Merhaba arkadaşlar. Bugün Netflix platformunda yayınlanan bir animasyon, bir anime film olan Altered Carbon Resleeved hakkında konuşacağız. Filmin konusuna geçmeden önce biliyorsunuz malumunuzdur, koronavirüsü ülkemizde de yaygın hale geldi. Ee, bu Netflix platformu gibi platformlar sayesinde evde geçirdiğimiz zamanlarda en azından bir dizi, bir film izleyebiliyoruz. Bu salgının bir önce geçmesini diliyorum herkes gibi. Umarım siz de evinizdesinizdir ve genel olarak çok ihtiyaç bulunmadığı sürece, çok acil bir durum olmadığı sürece evden çıkmamızı herkes gibi tavsiye ederim arkadaşlar. Biz konumuza geçelim. Filmin konusu özellikle Altered Carbon evrenini genişletmek için çekilmiş bir animasyon filmi. Genel olarak evrenleri, kurdukları bir yapıyı genişletmek için animasyon filmler tercih edilir bildiğiniz gibi. İşte Matrix'te de bunu görmüştük. Matrix'in animated, animated serileri gelmişti filmden sonra. Veya farklı dünyalarda, farklı evrenlerde, farklı filmlerde veya işte kitaplarda. Evreni daha fazla genişletmek ve size evren hakkında daha fazla bilgi vermek, özellikle ana hikaye hakkında daha fazla bilgi edinmenizi sağlayacak böyle kısa filmler, böyle animasyonlar çekilir. Bu animasyonun da asıl amacının bu olduğu zaten hikayenin başından gösteriliyor. Özellikle ilk iki sezonda, yani Altered Carbon dizi olarak izlediğimiz sezonlarında gördüğümüz bazı soru işaretleri, işte mesela ikinci sezonda gördüğümüz Taraseda gibi Yakuza mafyasının işte e, Takashi Kovac'la olan ilişkisini falan bu animasyonda anlamlı bir şekilde anlıyorsunuz nereden bu olaylar bağlanmış falan diye. Bunları anlıyorsunuz. Animasyonun konusu Latimer adlı gezegende Takashi Kovac'ın bir dövmeci kızı koruması gerekiyor ve bu kızı koruması dışında ölmüş bir Yakuza liderinin de cinayetini araştırmak zorunda. Hikayemiz bunun üzerinde ilerliyor. Fakat bu dövmeci kızın aslında sadece bir dövme sanatçısı değil de farklı vasıfları olduğunu da hikayenin ilerleyen kısımlarında görüyoruz. Yani genel olarak animasyon filmlerde özellikle bu anime tarzı, özellikle Ghost in the Shell'e çok fazla benzer noktası var. Latimer şehrinin dışarıdan görünümü falan, özellikle işte bu tarz cyberpunk hikayelerinde, bilim kurgu hikayelerinde gördüğümüz işte şehre dışarıdan baktığınız zaman o lüks, yüksek binaların işte ama kasvetli, yani aydınlık olsa da kasvetli yapısı ve yine işte klasikleşmiş hologram striptizci kızlar, böyle dev bina boyutlarında, gökdelen boyutlarında hologram striptizci kızlar falan böyle hani reklam amaçlı falan. Hani bu tarz şeyleri görmek direkt size Ghost in the Shell'i veya farklı bilim kurgu hikayelerine, Blade Runner'ı falan hatırlatacak şekilde güzel bir evren yaratmışlar. Animasyon kalitesi de bence güzel. Yani görüntü olarak size güzel yansıtılmış. Fakat özellikle Japon animesi izleyen arkadaşlar, bu konuya daha hakim olan arkadaşlar hikayeden ve genel olarak aksiyondan çok fazla tatmin olmayabilir. Ama bizim gibi bu evrene, yani benim gibi en azından bu evrene çok hakim değilseniz Hikaye bir buçuk, yaklaşık bir saat on dakikalık bir film. Başından sonuna kadar size aksiyon vaat ediyor. Yani düz bir seyirci için aksiyon dozu olarak, yani animelere yabancı düz bir seyirci için aksiyon dozu gayet yüksek olmuş. Özellikle finale doğru iş adeta bir oyunun final boss'u, son savaşı gibi bir hale geliyor. Hani final bosslarında biliyorsunuz oyunlarda hep böyle farklı bir etap olur. O etabı geçersiniz, ikinci bir etap açılır falan. Boss'un farklı versiyonları açılır. Yani bu aksiyon konusunda ben tatmin oldum. Fakat bu konuda Japon animesi izleyen arkadaşlara tabi pas atmak lazım. Onlar yorumlarda görüşlerini belirtirlerse iyi olur. Bize böyle iyi gözüken bir şey o arkadaşlar için daha sıradan veya daha vasat olabilir tabii ki. Özellikle Altered Carbon evreni seven arkadaşlarım bu animasyonu izlemesini tavsiye ederim. Çünkü gerçekten farklı şeyler bu evrene dair öğreniyorsunuz ve kafanızda olan bazı soru işaretleri kesinlikle ilk sezondan ve ikinci sezondan bazı soru işaretleri bu animasyonla cevaplanmış oluyor. Altered Carbon evreni genişletmeye çalışmaları, bu şekilde farklı kollardan da bu işin üstüne devam etmeleri demek ki bu hikayenin üçüncü sezonunda ve ilerisinde böyle yatırım yapılacağı ve devam edeceği anlamına geliyor. Ki ben iyi bir şekilde devam etmesini temenni ediyorum. Umarım ilk sezonun başarısını üçüncü sezona tekrar yakalarlar. İkinci sezon da fena değildi ama ben ilk sezonun daha iyi olduğunu düşünenlerdenim. Umarım üçüncü sezonda güzel bir şekilde gelir. Sinemaya gidemediğimiz, sinemaların kapalı olduğu bu günlerde elimizden geldiğince Netflix ve bunun gibi platformların içeriklerini izliyoruz ve bunlar hakkında konuşabiliyoruz. Bir dahaki içeriklerimizde muhtemelen yine Netflix içerikleri olacaktır. Bir dahaki videolarımızda konuşacağımız içerikler yakın zamanda. Benim Altered Carbon Resleeved hakkındaki görüşlerim böyle arkadaşlar. Eğer siz de bu animasyon filmi izlediyseniz görüşlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hoşçakalın.